Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Antalya Organize Sanayi Bölgesi'nde sanayi ve iş insanlarıyla bir araya geldi.
Sayın Mehmet Nuri Ersoy'un katılımıyla
Bakan Ersoy'u Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı ve Antalya Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bahar ve Yönetim Kurulu üyeleri karşıladı.
Sunuyoruz. Kıymetli misafirler,
Ersoy'a AK Parti Antalya Milletvekili Tuğba Vural Çokal, AK Parti İl Başkanı Ali Çetin ve AK Parti Döşemealtı Belediye Başkan Adayı Bekir Kıvrım da eşlik etti.
Açılış konuşmasını yapmak üzere Antalya Ticaret Sanayi
İstişare toplantısının açılış konuşmasını yapan ATSO ve Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bahar, Bakan Ersoy'un ilk defa Organize Sanayi Bölgesi'ne geldiğini kaydederek organize sanayide yapılan faaliyetler ve hacmi hakkında bilgiler verdi.
En önemli projelerimizden bir tanesi endüstriyel simbiyozla yaklaşık 50 fabrikanın çıktısını alıcılarla buluşturmuş bir organize sanayi bölgesiyiz. Otel ve sosyal tesislerimiz şu anda %100 doluluktadır.
Döşemealtı ilçesine en iyi hizmeti vermek adına belediye başkan adayları Bekir Kıvrım'la yola çıktıklarını kaydeden Bakan Mehmet Nuri Ersoy, sokak köpeği sorunundan birçok konuya kadar ciddi adımlar atacaklarını söyledi.
Devlet hastanesi konusunda inşallah en kısa sürede çözüm getirilecek. Eğitim yatırımlarına ilişkin bir eksiklik yok bu bölgede. Ama eğitim sürecindeki kimi maddi şikayetlerle ilgili inşallah belediye merkezi destek kalemlerini geliştireceğiz. Tarım ve hayvancılığa desteklerimizi daha da arttıracağız ama bu arada kimi işletmelerin şehir içinde kalmasıyla ilgili herkesin memnun kalacağı bir çözüm de bulacağız.
Bakan Ersoy seçim sonrasında yerel yönetimin sinerjisini arkasına alarak organize sanayi bölgesinin daha iyi yerlere geleceğini de aktardı. Ersoy konuşmasında sürekli göç alan Antalya'yı en iyi noktaya taşımak için çalışmalıyız da diyerek şunları belirtti.
Bu dönem inşallah 4-5 yıllık bir sürecimiz var. Bu 4-5 yıllık süreçte Antalya'yı çok ileri seviyede bir Avrupa standartlarında bir şehir yapmak istiyoruz. Çünkü Antalya'mız hem yurt dışından hem yurt içinden çok fazla göç alan bir şehrimiz. Ve Antalya'nın hiç durmadan koşması lazım. Koşan bir şehir olması lazım. Çünkü bakın şu anda 2.7 milyon nüfusa geldi. Ama bu göç hızıyla birlikte 3 milyonları da çok kısa bir sürede geçer diye düşünüyorum. O yüzden Antalya'ya durmak hiç yakışmıyor. Hep bir koşan Antalya'yı el birliğiyle sağlamak zorundayız. Hepimiz birbirimize destek olmalıyız, omuz omuza vermeliyiz, kalp kalbe vermeliyiz. Antalya'mızı hak ettiği, istediği yerlere, ihtiyacı olduğu yerlere getirmeliyiz.
Konuşmaları için saygılarımızı sunuyoruz.